Evet, fotoğrafta kompozisyon kuralları ya da kompozisyon tavsiyeleri arasında önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Ana ilgi odağından. Arkadaşlar, ana ilgi odağı ve yardımcı unsurların dengesini kurmak çok önemlidir. Ana ilgi odağı fotoğraf karesinde fotoğrafın çekilmesine neden olan kişi, olay, imge, cisim, her ne derseniz odur arkadaşlar. Bu bir meslek olabilir, bir iş olabilir, bir hareket olabilir, bir olay olabilir, bir canlı olabilir, bir doğa güzelliği olabilir. Ana ilgi odağı bizim için çok önemli. En iyi ışığı o almış olması lazım. Fotoğrafta onun net olması lazım. İlerleyen derslerimizde bahsedeceğimiz bu altın oran, altın nokta dediğimiz gibi kurallar var. Fotoğrafta ana ilgi odağının bulunduğu yer çok önemli. Bu başrol oyuncusu olarak yer alır. Bu dediğim gibi bir insan olabilir, bir çiçek olabilir, bir kuş olabilir. Yani aklınıza gelen birçok şey olabilir. Ama ana ilgi odağının yanında bulunması gereken bir de yardımcı unsurlar var. Şimdi ana ilgi odağı ve yardımcı unsurlar dengesi dedik ya en başta. Bu yardımcı unsurlar fotoğrafın çekilmesine neden olan ana ilgi odağını asla geçmemeli. Yani tabiri caizse yardımcı erkek oyuncu başrol oyuncusunu ezmemeli. Ana ilgi odağının yanında yer alan bu yardımcı unsurlar, e, örnek veriyorum yaşlı bir insanın hayatı boyunca kullandığı bir eşya veya hayatı boyunca e, iş yaptığı, örnek veriyorum ekmek yaptığı bir e, ocak gibi düşünün. Veya işte bir insanın hayatı boyunca kullandığı bir, e, yaptığı bir meslekte kullandığı bir çekiç, bir fırın, buna benzer şeyler. Bu ana ilgi odağının etrafına serpiştirilmiş durumdaki bu yardımcı unsurlar ana ilgi odağını destekler ve ana ilgi odağının daha belirgin hale gelmesini sağlar. Fotoğrafta kalabalık yapmasını istemiyoruz arkadaşlar bunlar. Mümkün olduğunca az yardımcı unsur kullanacağız. Kullandığımız az yardımcı unsur da ana ilgi odağını destekleyen, onu tamamlayan, onun yaptığı işte ürettiği ürünü ortaya koyan şeyler olabilir bunlar. Ee, veya gündelik hayatında kullandığı eşyalar olabilir. Ana ilgi odağını destekleyen, ana ilgi odağının etkisini arttıran unsurlara yardımcı unsur ismini veriyoruz. Ana ilgi odağınızı destekleyen yardımcı unsurlar kullanırsanız ve ana ilgi odağınızı çok belirgin bir yere koyarsanız başarılı kompozisyonlar elde etmiş olursunuz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.